Evet, Tidilysn nasıl kullanılıyor çok merak ediliyor. Uygulamalı olarak size göstermek istiyorum. Öncelikle başında şöyle koruyucu bir kapağı var. Bunu çıkartıyoruz. Sonra burada yakınlaştırayım. Sıfırdan otuza kadar tek tek çizgiler var. Bu otuz günlük bu bir kullanım. Şu aparatı bir çizgi kadar ilerletiyoruz. O da yaklaşık bir santim oluyor. Ve böyle ağzımızı yandan açtırıyoruz. İttiriyoruz. Afiyet olsun.